Benim yanımda dur.
Birkaç kelime de size soralım efendim. O oğlunuzun bugün çok güzel bir filmi yayına giriyor. Neler söylemek istersiniz?
Vallahi çok mutlu ve gururluyuz.
Babası olarak sizden.
Ee, bekliyorduk zaten. Kendisi uzun zamandır e, bu çeşit projeler yapmak için uğraşıyordu. Kendisi yazmak istiyordu.
Hı hı.
Bu da onun yazdığı projelerden biri. İnşallah güzeldir. İnşallah başarılı olur.
Siz neler söylemek istersiniz?
Kurtar bizi.
Ya ne yaptınız ya?
<laughs>
<laughs> Hemen birkaç kelime alırız.
Ne yaptınız ya?
Annenizi babanızı bulmuşken Kerem Bey.
Ya biz çok gururluyuz. Gerçekten çok çok gururluyuz. Böyle e, konusu kendisine ait, hikayesi, senaryosunu Osman'la beraber yazdılar. Oyunculuk zaten var, onu da biliyoruz. Çok çok mutluyuz. Heyecanla bekliyoruz. İnşallah çok güzel tepkiler alırız.
Kerem Bey, siz ne demek istersiniz? Anneniz babanız burada ilk defa yönettiğiniz bir, yazıp yönettiğiniz.
Yazdığım, aynen yazdığım bir şeyi. Yani onlar hep zaten bu serüvende hep yanlarımdalar. O yüzden e, her şeyi, ne yaptığımı, ne yapmak istediğimi, ne hayal ettiğimi hepsini gayet iyi biliyorlar. Sağ olsunlar, onlar da hep yanımda oldular, destek oldular. O yüzden en önemli şey o. E, ve tabii mutlu oluyorsun ailende böyle şeylere şahit olabilince. O yüzden mutluyuz ya, mutluyuz.
Annenizi görmüşken hemen özel hayatı da sormak istiyorum efendim. Bir evlen- evlenme baskısı geliyor mu?
Aa, yok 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 yok. Hey.
Gel.
<laughs>
Gel, kesinlikle gelmiyor. Her şeyin bir zamanı var. Onun zamanı gelince de olacak.
Efendim şu, şu ana kadar hiç ilişkilerine karıştınız mı veya desteklediniz,
Hayır, kesinlikle,
Tamam, tamam.
desteklediniz?
kesinlikle karışmadım, karışmam da.
Çok seviyoruz sizi. Çok teşekkür ederiz. İyi akşamlar. Hadi gel anne.
Peki.
Çok sağ olun.
Ben daha fazla cevap vermeyeyim.
Aynen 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 aynen. Ben hemen götürüyorum.
<laughs>
Siz var ya, çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Teşekkürler Kerem Bey.